It's the middle of summer.
Antarktika'da yirmi dört saat güneş videosu arkadaşlar.
Time at uh, just after twelve o'clock.
Beyefendi şimdi bize yirmi dört saat güneşi gösterecek. Yalnız dikkatli izleyin videoyu. Videomuz başladı arkadaşlar. Çekim başladı yani üç yüz altmış derecelik. Yalnız bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben size göstereyim hemen. Şöyle yapalım.
twelve o'clock midnight though.
Durduralım. Bakın. Şu daha dikkat edin arkadaşlar ve yerlere de dikkat edin. Kar görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz değil mi hiçbir yerde? Tamamen toprak her yer. Hiçbir yerde kar yok. Devam edelim. Videomuz başladı değil mi? Yani ya saniyeler içinde çok hızlı bir şekilde kar yağdı ya da beyefendinin hmm, kameranın play tuşuna basması birkaç ay sürdü veya birkaç hafta sürdü veya birkaç gün sürdü. Artık bilemiyoruz burasının nasıl olduğunu. Tekrar göstereyim. Kameranın arkasından çekiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başlatalım. Ve videomuz başlıyor. Bu birinci yalan. Yakaladığımız birinci yalan. Devam edelim video üzerinden. üç yüz altmış derecelik dönüşümüz devam ediyor. Bu balık gözü lensi de hiç bırakmıyorlar. Karada balık gözü, havada balık gözü, şu direklerin haline bakın. Neyse, konumuz bu değil. Evet, başladığımız yere geri geldik arkadaşlar. Dağı hatırladınız. Şimdi güneşimiz tekrar aynı pozisyonuna dönüp tekrar yükselecek. Çünkü güneş hiçbir zaman batmıyor burada. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Videonun sonu burası. Bakın güneşimiz tekrar battığı yerden geri çıkıyor. Normal video değil mi? Peki size şöyle göstersem. Bakın bu başlangıç videomuz. Bulutlara dikkat edin arkadaşlar. Bakın bulutlara dikkat edin. Bir daha dikkat edin lütfen. Şimdi bitiş tarafına gidelim. Bu da videonun sonu. Lütfen bulutlara dikkat edin arkadaşlar. Hatta bacadan çıkan dumana da dikkat edin. Şöyle yapayım tekrar bakın.
Söyleyecek bir şey yok yani. Olay bu. Antarktika'da yirmi dört saat güneş dedikleri olay bu işte. Bu da başka bir Antarktika'da yirmi dört saat güneş görüntüsü arkadaşlar, videosu. Bakalım bunu da inceleyelim. Ne varmış ne yokmuş. Evet, videomuz başladı. Saat iki buçuk arkadaşlar. Güneşimiz tepede, işte biraz yukarıda gözüküyor. Devam edelim. Evet, güneşimiz geliyor. Geldi. Durduralım. Arkadaşlar, ee, normal bir güneş mi? Hiç uzatmadan, lafı kıvırmadan sorayım size. Normal bir güneş mi? Güneşin görüntüsü çok ilginç değil mi sizce de? Yani lensten, kameradan bu şekilde gözüken güneş daha önce gördünüz mü? Bu kadar etrafa saçılan. Ee, yani sanki grafik tasarımcı bir grafik tasarımcısının elinden <laughs> çıkmış gibi duruyor. Ben böyle güneş görmedim daha önce hiç. Devam edelim. Aşağı doğru iniyor. Güneşin e, yeri değişiyor. Yani kameraya açısı değişiyor. Fakat e, başka hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Işın demetleri, ışınlar hala aynı. Uzunlukları bile aynı. Devam edelim. Güneş hiç değişmiyor arkadaşlar. Enteresan. Bakın hala aynı. Zaten şu görüntü yani sanki çizilmiş gibi. Bak, bakın şu araları özellikle yani şu, diyecek başka bir şey yok gibi. Önünden bulutlar geçiyor fakat güneş hala değişmiyor. Gördünüz biraz önce değil mi? Bakın güneş hala aynı arkadaşlar. Neredeyse ufuk çizgisine indi. Hala aynı güneş. Yani ben grafiğim diye bas bas bağırıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada daha ilginç bir şey olacak. Hop. Güneşimiz gitti arkadaşlar. Kayboldu. Tamam mı? Bulutlar önüne geçti güneşimizin. Saat dört buçuk. Devam edelim. Saate dikkat edin şimdi arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dört buçukta güneşi kaybetmiştik. dokuz, on, on bir, on iki oldu ve güneş çıktı. on ikide çıktı güneş arkadaşlar. Yani dört buçuktan on ikiye kadar yedi buçuk saat, sekiz saat güneşi göremedik. Her ne hikmet, hikmetse tam o arada bulutların kameranın önüne geçeceği tuttu. Gökyüzünde bulut oluşacağı tuttu. Devam edelim. Güneşimiz yine aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz güneşimizi. Yine aynı grafik tasarım. Yani buna da söyleyecek bir şey yok.